Herkese merhaba arkadaşlar, ben Adem. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte HELİX JUMP oynuyorum. Bu tarz videonun devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara HELİX JUMP yazmayı unutmayın. Ee, şimdi e, iki el oynayacağım. Yorumlara e, eğer HELİX JUMP yazarsanız e, üç levelde oynayabilirim. Şimdi ben hemen yanayım arkadaşlar. Geleyim. Evet arkadaşlar, şu anda oyunu ayarladım. İki el sürecek oyunumuz. Şimdi hemen ben oynamaya başlayayım. Hop. Hop. Şöyle geçelim. Kolaya benziyor ya. Hızlatma ee, şeyi olsa şey alsak hızlatma şeyini neydi ya, unuttum. Neyse. Ben yapıyoruz. Hop. Heh, buydu. Oo, ve son. Birinci leveli geçtik arkadaşlar. Şimdi ikinci levelde geçiyoruz. Şimdi hemen burayı şey yapsın. Arkadaşlar bu arada arkadaşlarım var benim. Ee, onların da YouTube kanalları var. Onlara da abone olmayı unutmayın. Adlarını başka bir videoda söyleyeceğim. Şimdi evet, boş bir alan geldi, en sevdiğim. Yendiğimiz için. Zaten bu oyunda yendiğinde şey geliyor. Boş alan geliyor. Ben keşke bütün oyun böyle olsa yani. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.